Bugünün konusu klasik gitarda tel değiştirme. Bugün tel değiştirirken ben hangi teli kullanıyorum, nasıl değiştiriyorum? Böyle birkaç muhabbet edeceğiz, konuşacağız. Tel nasıl takılır? Videonun kapağında da gördüğünüz gibi biraz havalı bağlıyorum ben telleri. Ben hangi teli kullanıyorum? Bunu konuşacağız. Neden bu teli kullanıyorum? Bunu da konuşacağız. Tel değiştirirken hangi ekipmanları kullanıyorum? Nasıl da bağlıyorum? Hep bunlardan bahsedeceğiz. Biraz sohbet olacak. Hem de tel değiştireceğim. Biz kocaman bir aile olmaya devam ediyoruz. Sen de kanalıma abone değilsen şimdi kanalıma abone ol. Eğer imkanın da varsa katıl butonuna basarak sponsorsuz video çekmem konusunda bana destek olabilirsin. Çok cazip fiyatlar var. Sen de katıl abone olup beni destekleyebilirsin. Hadi videoya başlayalım. Ben bugün Daddario'nun şunu kullanacağım arkadaşlar. Daddario Carbon E J kırk altı F F Hard Tension kullanıyorum ben. Neden bunu kullanıyorum? Şimdi bir anlatayım size bunu. Ben ilk Godin gitarımı aldığımda sol telinde volüm biraz az geliyordu. Birkaç yerde cızırdama vardı. İspanya'da bir tane adamı takip ediyordum ben, gitar yapımcısı. Yardımcı olur diye mesaj attım adama. Dedim ki böyle böyle aynen anlattım durumu. Sol telinde ses az geliyor Godin'in şu modelinde. Ne yapabilirim? O bana dedi ki hard tension tel kullan dedi. Hard tension. Hatta dedi Daddario'nun Carbon diye bir tane dedi modeli var. Onu bir dene istersen dedi. Bir de Savarez önerdi. Savarez de güzel. Bu da güzel. Bugün benim elimde Daddario Carbon var. Bunu deneyeceğim. Bu tellerin kıyaslama videosunu da çekeceğim çok yakında. Tel değiştirdikçe hep kıyaslayacağız. Mesela şunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Savarez tel deneyeceğiz. Bir, bir sürü böyle tel deneyeceğiz. Bunun farklarını hep beraber duyacağız. Ekipmanlarımız neler? Bunlardan bahsedelim. Yan keski mutlaka lazım telleri keserken, fazlalıkları da keserken lazım oluyor. Şöyle bir alet var. Burguları hızlı bükmeye yarıyor. Bunu bir arkadaşım zamışlık demişti Konya'da. Öyle adı zamışlık kaldı. Zamışlık lazım. Bunu bir kere alıyorsun. Hatta arkadaşlar gittiğiniz yerde alışveriş yaptığınız müzik marketlerde alabilirsiniz bunu. Çoğu zaman hediye ediyorlar. Pense gibi bir şey var. Pense var ufak. Bunu telleri çok lazım olmuyor bu. Ama dışarıdan biri sizi izlerken yaptığınız işi daha komplikeymiş gibi gösteriyor. Havalı göz, göz, gösteriyor daha doğrusu. Ya da teli çekemediğinizde bununla çekebilirsiniz. Bir tane bez var. Ben böyle bugün kullanmadığım bir tişört kullanacağım silerken. Cam sili var. Bunu kullanacağım. İsterseniz yavaştan telleri kesip muhabbetimize de öyle devam edelim, olur mu? Telleri değiştirirken size ufak tefek triklerde bulunacağım aklıma geldikçe. Bunu keserken korkmayın. Hatta Doğan hocam derdi ki tel değiştirmenin en zevkli kısmı. Ve en sıkıcı kısım telleri sökme kısmı. Şöyle çeke çeke basit bir işlem. Bu arada gelen soruları konuşalım biraz. Telleri ne kadar zamanda değiştiriyorsun? Ben Alanya'da yaşıyorum. Alanya'da nem çok olduğu için nemin çok olduğu yerde çabuk eskiyor teller. O yüzden sık değiştirmeniz lazım telleri. Ama ben üşengecim biraz bu konuda. Onun için çok sık değiştirmiyorum. Artık akort tutmadığı zaman tel değiştiriyorum. Bu da bana aşağı yukarı bir buçuk ay, iki ay gibi falan bir süre gidiyor. İki aydan fazla kullandığım oluyor ya telleri ama siz kullanmayın abi. Ya bir de Daddario Carbon pahalı bir tel. Şu an şimdi koyacağım ekrana ne kadar olduğunu görürsünüz. İşte mesela pense lazım olduğu bir yer. Şuradan tutup şöyle. Yok ya, pense lazım değilmiş. Teller biraz pahalandı. Hele Daddario'nun Carbon, Savarez'in telleri çok pahalandı. Çok sık değiştiremiyorum. Mesela tel değiştirirken eskiden şu burgu tarafında çok tel bırakırdım. Çok sarayım diye. Çünkü koparsa tekrar bağlama şansım olsun diye. Öyle yapardım. Bu doğru bir şey değil. Çünkü akort tutmakta, akortun yerleştirmesinde sıkıntı oluyor ilk başta otururken.
Şunu söküyorum. O zamanlar dediğim gibi işte bu telleri şuraya uzun bağlıyordum. Akort burgularının olduğu yere doluyordum doluyordum. Koparsa tekrar bağlama şansım olsun diye. İşte o zaman öğrenciydik falan filan. Hatta öğrenci de değildim de yeni başlamıştım bu işe. Ya da param yoktu. Hani bir tel koptuğu zaman hatta takım bile değiştirmiyordum. Tek tel değiştiriyordum. Aslında öyle yapmak lazım. Bir tel koptuğunda bütün takımı değiştirmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Bu da trik olsun. Triklerden biri. Çok dolamayacağız. Bu da bir trik. Teli çok dolamayacağız. Aslında bunun A S M R'sini çekebilirdim ya. Çekeyim mi A S M R sizce bir tane? Yorumlara yazın. Bu arada herkese destekleri için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Katılı abonelerimize çok teşekkür ederim. Kanala katıldan abone değilsinizdir ama abonesinizdir kanala. Onun için teşekkür ederim. Videoyu paylaşanlar oluyor. Teşekkür ederim. Geçen gün bir tane takipçim video, e, kanalın çok ona çok faydalı olduğunu söyledi. Kanalın girişine kapak fotoğrafı yapmak istediğini söyledi. Üstte banner mı oluyor? Üstte bir şey oluyor ya, banner galiba. Onu yapıp gönderdi. Eskiden şey yazıyordu. Gitarist Rehber kanalı yazıyordu kanalın üstünde. Şimdi değişti. Adını unuttum. Mailde sildim yanlışlıkla. Eğer yorumlara yazarsa çok sevinirim ya. Ya da Instagram'dan da yazabilir. Yorumlara da yazabilir. Çok sevinirim bana tekrar ulaşırsa. Evet, telleri yan keskinin yardımıyla da bazen kesip çıkartabiliriz. Telleri söktük. Şimdi önce gitarımızı temizlememiz lazım. Şu cam sil le temizlemek hem ucuz oluyor hem güzel parlatıyor. Porçöz'ün cam temizleyicisini ilk kez kullanacağım. Sonucu da beraber göreceğiz. Şuradan spreyi aldık. Hı. Bak çok şeye geldi. Manyetiklere geldi de çok bir sıkıntı yaratmaz. Hemen kurularsan. Önemli olan üstünde kurumaması. Eski tişört burada işe yarıyor mu? Aslında parlatmıyor gibi ya, değil mi bu? Ya bu gitar zaten mat bir gitar olduğu için parlamıyordu zaten. Burada ne diyor bak? Parlaklık sağlar diyor abi.
Sen bunun için ahşap olanını mı alsaydın?
Yok ya. Ahşap temizle pahalı. Bak güzel siliyor abi. Gerek yok demiş Doğan abi. Doğan abi diye bir hocam var benim arkadaşlar. Doğan hocam. Buradan kendisine selamlar. yüzde yüz beni izlemiyordur ama Konya'da kendisi. Tanıyan müzisyen arkadaşlarım vardır. Doğan Hoca'yı tanıyorsanız çok şanslısınızdır. on numara böyle her şeyde bilgili bir adamdır Doğan hocam. Konya'da yaşayan arkadaşlarım varsa Doğan Hoca'yı bulsunlar. Doğan Sarıcı gitsinler. Selam söylesinler benden. Mutlaka. Güzelce sildik gitarımızı. Ben çok önem vermiyorum. Aa, çekilsene oradan Chris. Kedi geçiyor. <laughs> Kedi geçtin. Çıkıyor değil mi? Bak şu kuyruğu Chris'in arkadaşlar. Heh. Aa, teli alıp götürüyor. Bir şey olur mu ki?
Ben videoyu çektim mi? Pardon, çekmemiş.
Tamam, önemli değil ya. Önemli değil. Ee, gitarın klavyesi Richlite. Gül ağacı falan olanlar yağ kullanıyorlar ama buna yağ kullanmanıza gerek yok. Bunun aslında kötü yanı değil bu, iyi yanı. Bakımı kolay oluyor yani. Hatta bir önce tanıttığım akustik gitarımda da, yeni aldığım akustik gitarda da Enya'nın da klavyesi Richlite. İşte gitarı sildik. Ben, ben çok böyle titiz değilim ama çok titiz arkadaşlar daha detaylı şekilde silebilirler. Eğer gül ağacıysa dediğim gibi klavyeniz, kesinlikle bir yağ kullanıp bakım yaparsanız daha iyi olur. Artık telimizi takma aşamasına geldik. Tekrar gösteriyorum teli. Daddario Carbon. Güzel tel. Açıyoruz.
Tekrar diyorum, eğer bir tane A S M R videosu çek derseniz arkadaşlar çekerim. Ben de yatarken dinliyorum, ne yalan söyleyeyim. Şimdi ilk telimizi ince mi telinden yapacağız, takacağız. Çünkü kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi birbirinin içinden geçeceği için önce mi telini takmamız lazım. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Şu delikten geçiriyorsunuz önce teli. Geçirdik. Şöyle altından geçiriyorum. Sağdan geldi böyle. Karşıdan bakınca sağ alttan geldi. Tekrar şöyle geçirdim. Görünüyor mu?
Evet.
Yani şöyle yaptım. Altından doladım. Şöyle solundan geldim. Sonra içinden soktum bir kere. Sonra bir daha soktum. İki kere. Yeter. İki kere. Sonra çektim. Kilitledim. Bakın gördünüz mü? Kilitledi zaten. İki kere içinden geçirmeniz, alttan geçirmeniz yeterli. Şurada şu kadar şu ikinci teli geçsin yeter. Yani çok uzamasın tel. Çünkü diğer teli takacağız ya. Yani bak şimdi C telini alayım. Şimdi burada önemli olan şu telin için altından geçirmek. Çünkü teli o tutacak. Yani güzel görünmesi için. Bak şöyle. Gördün mü? Bunu da iki kere dolayıp. Şimdi bunu doladıktan sonra şu mesafe diğer deliğin deli geçmesi lazım ki diğer tel bunu içine alabilsin. Şimdi onu kontrol edeceğim. İki doladım. Çektim. Aynen. Bak. Bakın gördünüz mü bak. Şu tel şunun içinden geçti. Bu da diğerinin içinden geçip böyle böyle devam edecek. Şimdi isterseniz bunları buraya dolayalım bir. Çünkü gevşeme olmasın. Önce şu mi telini dolamakla başlayalım. Şimdi burada da bir trik var. Bu bir trikti. Şimdi burada da bir trik var bakın. Şimdi burası da önemli. Şimdi şunu önce bir ayarlıyorsun. Şu delik tam yukarı baksın ki kolay olsun, tamam mı? Yanlış burguyu çeviriyorsun diye kimse söylemiyor. Şu burguyu çeviriyordum.
Kes orayı kes.
Hah bak. Şimdi şuradan soktuk. İyice sıktık bunu. Çok böyle de, videonun başında söylemiştim ya çok dolamayın diye. Onun için bak şu şöyle yaparsan çok dolarsın. Bunu birazcık sıkman lazım şöyle. Heh. Yeter yani o. Şimdi bu alttan geliyor. Telin sağından geliyor. Sonra solundan tekrar aşağı iniyor. Tamam mı? Sonra içinden alttan içinden geçiriyorsun tekrar deliğin. Ve çekiyorsun abi. Buraya böyle bir düğüm oluşturuyor bak. Tık dedi. Sonra bunu sıkıyorsun. O oraya iyice kilitliyor kendine bak. Kilitledi deliğin oraya, gördün mü? Heh, bu olay. Bu kadar. Şimdi C telini alalım. Üsttekten soktum. Gerdim. Tatlı bir geriş. Sonra alttan sağından geliyor. Solundan aşağı indim. Ve tekrar alttan delikten geçiriyorum bunu.
Hı, geçirdim. Ve yukarıdan çekiyorum. Zınk diye oturuyor. Zaten bu çevirdikçe bunun şu tarafa doğru dönmesini, sola doğru dönmesini şey yapmayın arkadaşlar. Kaçırmayın. Ters takmayın telleri. Ben amatörken ters taktığım çok oluyordu. Hepsi bu tarafa doğru sıkıyor. Bir tanesi diğer tarafa doğru sıkıyor. Herkesin başına gelir öyle şeyler. üç telde dört telde böyle yapacağız. Ama şu mi ve la tellerinde bu alttan geçirme olayı olmayacak. Onlar da başka bir şekilde şekil yapacağız. Sol telini takıyorum. Bakın yine si teli bunun içinden geçiyor. Güzel görünecek bu en son. Zaten videonun kapak fotoğrafını da çekmiş olacağım. Onu koymuş olacağız. Ya bu zevkli bir iş ya. Ben seviyorum tel değiştirmeyi. Evet bak gördün mü? Geçti. Bak güzel oldu. Şimdi tekrar dolacağız bunu. Aynı işlemi yine bunu da yapacağız. Geçir delikten. Sağından gelsin. Geçirdim delikten. Tamam, düşmesin. Sağından geliyor alttan. Sağdan geldi. Ne yaptık? Solundan aşağı iniyor. İndi ve delikten tekrar sokuyorsunuz alttan. Hı. Nerede? Soktun, doluyorsun, sarıyorsun böyle. Ama böyle tel bağlamak güzel oluyor arkadaşlar. Yani şurasının böyle olması benim hep hoşuma gidiyor. Bak mesela şu şimdi Si teli bak buraya kadar geldi. Yani bu diğer tele de istersen böyle de bağlayabilirsin. İstersen bunu kesip şu diğer telin fazlası, şimdi şu sol telinin fazla kesmeyeceğim ama şununkini keselim. O gelmesin diğer tele. Heh. Şimdi R telini takıyoruz. R telini geçiriyorsun. Buradan. Görün bakayım. Tel, sol telini içine aldı. Güzel görünüyor değil mi Tuba böyle?
Evet.
Bir bayan gözüyle bakınca.
Örgü gibi oluyor. Çok güzel görünüyor.
Evet bak.
Ama işte ben bunun sesini hiç sevmiyorum.
Kimi de seviyor işte. Evet, R telini de aynı işlemi yapacağız. Üstten soktum. Asıldım. Şu yerine yerleştirdim. Sağdan gel. Soldan in. Ve alttan bir daha gel. Bu. Hı. Ve dola. Bu doladıkça tam otur, oturması için bir daha çekin. Zaten çekeceksiniz en son. Bak tam oturuyor. Düğüm oluyor, görüyor musun? Bak burada çok net belli oluyor. Görünüyor değil mi? Bak şurası. Aynen. Yani o tel onu oradan bırakmaz yani hiçbir zaman. Bak iyice sıkınca bak iyice gördün mü? Sıktı ve sıkıyorum. La teline geldi sıra. La telini alalım. Eğer bak bunu düğüm gibi yapmazsan şu böyle bir teller kalıyor, sıkıyorsun falan. Çalarken falan eline batıyor. Askıya, gitar kılıfına takılıyor falan. Bence böyle çok iyi oluyor. Evet, la telinde yine aynı böyle geçirdim. La telinde iki kere artık dolamaya gerek yok. Mesela Re'de de bir kere yaptım. Bak bunlarda iki kere alttan geçirdim ya. Bak bunda bir kere yaptım, görüyor musun? Bak bunda iki kere, bunda bir kere. Yani solden itibaren artık bir kere dolayabilirsiniz.
Bakın bir kere solundan geçip alttan geçirdim, sağdan geçip sıktım. Bu. Bak. Şu R teline keseceğim fazlalığını. Bu da bunu alacak. Bitecek. Evet, şimdi bakın La telinde başka bir yöntem uygulayacağım. La ve Mi telleri için. Kalın Mi teli için geçerli. Bakın şu. Geçirdin abi. Değil mi? Çekiyorsun. Çektin mi? Böyle birazcık şu, bunu birazcık böyle tatlı bir boşluk bırakabilirsin. Şöyle birazcık bir boşluk kalabilir şöyle. Yani şöyle sonuna kadar çekmeyin de biraz dolasın, buna izin verelim. Çok az. Çok az ama. Heh, bunu direkt nerede zamışlık? Şunla kaldırıyorum. Direkt doluyorum bunu. Yani alttan bir daha geçir, üstten geçir olayı yok bunda. Sadece şöyle tutuyorsun. Alttan da tel tutuyorum ki gerginlik, gerginlik olsun. Doluyorum. Tamam. Sonra akortlarına bakacağız. Akort çekerken de var birkaç tane tüyo. Onları da söyleyeceğim. Çünkü şey muhabbeti var ya. Yeni tel taktım, sürekli akort bırakıyor. İşte onu engellemek için bir yöntem var. Onu da göstereceğim. Evet, mi teline geldik artık son. Şu R telinin fazlalığını keseyim. Hı, kestim. Şimdi bu da la telini tutacak. Şöyle. Bununla da bak bir, bir, bir. Yani bas tellerinde bir kere şöyle sağdan geldin. Büktün. Üstünden geldin. Altından geçiyorsun. Yetiyor yani. İki kere yapmaya gerek yok bas telleri için. Heh. Aynen bu olay bak. Gördün mü? Güzel göründü. Yani şunu hatta şöyle birazcık daha çekip daha heh, gördün mü? Tamam. Şimdi son tel mi telimizi. Aynı işlem la telindeki gibi sadece sokuyorum içine. Alttan çekiyorum. Yardımlarından dolayı Tuğba'ya teşekkür ederim. Bu videoda bayağı çekti. Oturup Stardew oynamak varken gelip yardım ettiği için eşime, hanıma, karıma teşekkür ederim. İyi ki varsın Tuğba'li. Evet. Doladık. Bakın tatlı bir gerginlik. Şuraya çekelim. Tatlı bir gerginlik. Yani şöyle çok boş değil. Çok da gergin değil. Şimdi tekrar zamışlığı alıp doluyoruz. Tel değiştirme işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi akort çekeceğiz tellere. Bir tane tunerımız olacak bunun için. Mecbur biliyorsunuz. Önce bir telleri bir şöyle tatlı bir geriyim. Sonra şu fazlalıkları falan keseceğiz. Bir akort çekelim ufaktan. Tamam. Hatta mi ya. Birazcık şöyle çektim. Daha fazla sıktım. Si de öyle birazcık daha sıktım. Sol zaten sıkılı. La'yı da biraz fazla sıktım. Mi de biraz fazla sıktım. Şimdi ne yapacağım? Abi korkmadan telleri şöyle asılabilirsiniz.
Hem bu tarafı test etmiş oluyorum salacak mı diye. Hem de telin gerginliğini alıyorum. Yeni tel ya, gerginliğini alınca akort atmamayı, atmayacaktır sahne, sahneye çıktığınızda. Tekrar bakalım. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Yine mi'yi birazcık fazla gerdim. La'yı fazla gerdim. Re'yi fazla gerdim. Sol'ü fazla gerdim. Si'yi fazla gerdim. Mi'yi fazla gerdim. Tekrar bunları tekrar yapıyorum. Şöyle gerginliklerini hafif hafif tat tat alıyorsunuz. Böyle abanmanın da bir anlamı yok ama. Evet, artık tellerimiz çalıma hazır arkadaşlar. Şimdi sahnede olsam bu kadar işlemle çalmaya başlayabilirdim. Tel değiştirme işlemi bu kadardı klasik gitar için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.